Ben de biraz herhalde dedim şöyle tüzük kurultayıdır. Şu tüzük kurultayında bakalım ne gibi değişiklikler olacak. Bir de baktım ki Erdoğan kurultayıymış. Böyle bir kongre olur mu? Hatta bazı medya yorumcuları da grup konuşmalarından farklı bir şey görmedim dediler. Entrika, ayak oyunu, yalan, iftira, komedi, kumpas, komplo, aksiyon. Ne ararsanız var. Ne ararsanız var. Değerli kardeşlerim, C H P'den çekinmek için hiçbir şeye gerek yok. Neden de yok. Evet, tekrar söylüyorum. Biz Sayın Kılıçdaroğlu'ndan ziyadesiyle memnunuz. C H P'den bu haliyle fazlasıyla memnunuz. Günde on vakit çark eden, ayaküstü on yalan söyleyen, iftira atan, hakareti politika zanneden, millet nezdinde, C H P nezdinde tüm itimadını tüketen bir genel başkandan biz ziyadesiyle memnunuz. C H P'nin başında böyle bir genel başkan olduğu müddetçe evvelallah AK Parti de gücüne güç katmaya devam edecek. Fakat biz Türkiye'de ana muhalefetin bu halde olmasından rahatsızız. Ana muhalefet partisi genel başkanının böyle bir ruh hali içinde olmasından rahatsızız. Biz C H P seçmeninin böyle bir genel başkana mahkum edilmiş olmasından dolayı rahatsızız. Kurultayda çok enteresan. Konuştuğu kürsünün önünde kendi milletvekili tartaklanıyor. Neredeyse orada işini bitirecekler. Sayın Kılıçdaroğlu oradaki rezalete engel olacağı yerde şirazeden çıkmış şekilde hala bize hakaret ediyor. Fakat bir taraftan da enteresan. Oradaki emniyet mensuplarına diyor ki beni C H P'lilerden korumayın diyor. Ya dayağı yiyen C H P'li milletvekili. Sadece bir dosya verecek, dosyayı veremiyor. Ya senin milletvekilini dövüyorlar orada. Sen hala diyorsun ki beni C H P'lilerden korumayın. Bu kadar mantığın iflas ettiği an. Böyle bir durum. İstediğiniz kadar hakaret edin. İstediğiniz kadar seviyeyi, üslubu ayaklar altına alın Sayın Kılıçdaroğlu. Onların hepsi bizim kârhanemize yazıyor. Sonuçta aynaya baktığınızda mahcup olan biz değil, siz olacaksınız.